Kayıttayız. Yerim iyi mi? Tamam. Kemaliye'nin sorunlarını dile getirmeye devam ediyoruz. Şu anda arkamda Fırat Nehri'ni görüyorsunuz. Hala yağmur etkisini sürdürmeye devam ediyor. Biz de söz verdiğimiz tarihte videomuzu yayınlayacağız. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yağmur da yağsa, kar da yağsa söz verdiğimiz tarihte videomuzu yayınlayacağız. Ee, yaklaşık dört gün oldu, dört beş gün oldu bu yağmurların böyle sürmesi. Hala da devam ediyor. Hava durumu da önümüzdeki bir hafta boyunca bu yağmurların süreceğini gösteriyor bize. Ee, Kemaliye'nin merkezindeki evlerin yüzde altmışı Kadıgölü, Kadıgölü suyuna bağlı. Kadıgölü'nden geliyor ve sular çamurlu akıyor. Bu çamurlu akan suların e, ne zaman kesileceğini, ne zaman normale döneceğini bilgi veren hiçbir kurum olmadı. Kimse bir şey demiyor. Belediyeden herhangi bir açıklama gelmiyor. Herhangi bir e, duyuru, ilan, hiçbir şey söz konusu değil. Belediyenin kendi internetten, sosyal medya sayfalarını da takip ediyoruz. Bunun hakkında herhangi bir açıklama olmadı. E, bu suların sağlığa zararlı olacağı hakkında düşüncelerimiz var. Böbrek taşı oluşturacağı hakkında düşüncelerimiz var. O yüzden e, temiz akan sulara yöneliyor insanlarımız. Marketlerde de su sıkıntıları devam ediyor. Hazır su bulunmuyor kolay kolay. Ee, su hayattır, su her şeydir. Bunu biliyoruz, bunun farkındayız. Çeşmelerden insanlar evlerine su taşıyor. Bunları gözlemleyebiliyoruz. Görüyoruz da hatta. Biz de kendi evimize çeşmelerden hazır su almaya çalışıyoruz. Bu şekilde e, kendi ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışıyoruz. Fakat ilçede bulunan e, memur kesimi ve K Y K yurtlarında kalan depremzedelerin e, bu durumdan kuşkulu, bu durum hakkında sıkıntıları var.
Fırat Nehri'nin de çamurunu görüyorsunuz. Kadıgöl'ün de aynı şekilde bu halde olduğunu göstereceğiz size. Videolarımızı koyacağız yine aralara. Yan tarafta da ee, bir deremiz var. Oradan da dereden çamurlu su akıyor. Ya bu konu hakkında bir açıklama bekliyoruz yetkililerden. Biz de halkımızın, Kemaliyeli vatandaşlarımızın sesi olacağız. Fırat Nehri'ne gelen sel suları da var. Onun videosunu da koyacağız size. Bu su sel suyu, normal su değil. Ee, kaynak suları da aynı şekilde, yani Kadıgölü, işte Çokmar dediğimiz şebekelere bağlı olan sular hep bu şekilde. Temiz akan çok nadir yerlerden görüyoruz, gözlemliyoruz. Çok nadir yerlerin suları temiz akıyor. Özellikle köylerin suları temiz akıyor ama ilçe merkezine geldiğimiz zaman evlerden çamurlu su akıyor. Ee, insanlar yani temizlik ihtiyaçlarını, banyo ihtiyaçlarını bile e, gideremez oldular. Gideremiyorlar. Ee, gelen şikayetler bu yönde. Dediğimiz gibi yetkililerden herhangi bir açıklama olmadı. Gelip bir çalışma yapılmadı. Suyun derecesi, pH'i ölçülmedi. Suyun ne zaman normale döneceği söylenmedi. Bunları bekliyoruz. Beklemedeyiz hala. İnşallah bu videomuz da bu konu hakkındaki ilerlemelerde katkı sağlar. Yetkililerimizin sesimizi ve halkımızın sesini duymasında yardımcı olur. Biz bu, bunun için varız. Bunun için bu kadar emek çekiyoruz. Şu anda yağmur hafifledi hatta ama ara ara aşırı yağmur yağıyor tabii ki. Özellikle geceleri e, yağmurlar etkisini sürdürüyor. Yolların da aynı şekilde bir önceki videomuzda da bunu konu aldık. Yolların da e, çok sıkıntılı olduğunu, hatta ileride biz Gemürgap köyünden, Toybelen köyünden geliyoruz şu anda. E, bir yolun altındaki taş duvar aşağı gitmiş durumda. Menfez çalışması yapıldıktan sonra bir önceki videomuzu izleyenler hatırlayacak. Ee, bunun sebebi de yağmur yağdı, artık toprak suyu kabul etmiyor ve toprak suya doymuş durumda. Biz mutlu oluyoruz bu sular akınca, fakat bir felakete yol açtığı zaman da korkuyoruz, tedirgin oluyoruz. Özellikle uzun yola giden, yola çıkan vatandaşlarımız için endişeliyiz. Çünkü yolların hangi durumda, ne durumda, ne zaman ne olacağı bilinmiyor.